Merhaba, ben Özgürlük Oramaz. Feather komutunun bir örneğinden yapacağız birlikte. Şu yüzeye geldim, çizim dedim, sketch açtım ve dik olarak baktım, karşıma aldım. Şimdi bir tane doğrusal çizgi çiziyorum yatayda. Komuttan çıktım. Bir tane de dikeyde. Ölçülerine çok dikkat etmeden çizdim. Şu noktayı şuraya taşıdım. Çakıştır desem yeterli. Dik olarak bak dedim. Şimdi bunları çoğaltacağım doğrusal olarak yatayda ve dikeyde. Doğrusal çoğaltma diyorum. Çizgimi seçiyorum. Yönü belirlenmiş zaten. Belirledim daha doğrusu. 20 milim aralıklarla 7 tane oluşturdum. Buraları hızlı geçiyorum çünkü bunları önceki eğitim filmlerinde detaylı olarak anlatmıştık. Yön belirtiyorum. Diyorum ki şu yönde olacak. Gene 20 milim olsun. 1, 2, 3, 6 olsun bu sefer de. Tamam dedim, oluşturdum. Bu şekilde kutucuklar oluşturdum. Bunların şimdi federlerini yapacağız. Komuta girdim ve çizgiyi seçmem yeterli oldu. Hangi yönde yapacağımızı burada sunuyor. Verdiğimiz kalınlık daha doğrusu. Çizginin sağında mı kalsın, solunda mı kalsın, ortalasın mı? 4 milim demişim. 5 diyelim. Yönünü değiştirebilirim bakın. Tek yönlü karşıya doğru. O zaman tek çizgi alır. Aşağı doğru dersem hepsini aynı anda aşağı kadar alabilir. Yön değiştirebiliriz dedik. Yukarı doğru hata verecektir. Ve onay verdiğimde bakın bu şekilde kutucuk halinde federleri oluşturmuş olduk. Sonra düzenleme yapabiliriz. İstersem sketch'ine düzenleme yaparım. Örneğin şu çizgiyi kaldıracağım gibi. İşte bir de şunu kaldıracağım. Onay vereceğim. Bakın oluştu. İstersem de katısında, yani kalınlığını değiştirme, yönünü değiştirme, malzemesini değiştirme gibi işlemlerde değişiklikler yaparım. Feather komutunu bu şekilde bir örnekle daha açıklamış olduk.